Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Otomobil Atlası kanalına hoş geldiniz. İki yıl ardından bir yeni videoyla daha beraberiz inşallah. Bugün arabamızı yıkayacağız. Bugün benim arabam var. Aa, Jaguar'ın sahibi şu an kameraman. Kamera arkasında. O da size merhaba diyor eminim. Yok, bugün çok havası yerinde değil ama neyse. Evet abi gel böyle. Bugün ne yapacağımızı kısaca anlatalım hemen insanlara. Ee, bugün elimizde Würth'ün e, jant temizleme şeyi var. Bu beş litre e, indirimdeydi. yirmi beş euroya aldım. Ürün kıyaslaması yapacağız bugün sizlerle beraber. Sonax Felgen Reinigen Plus. Ee, bunu Amazon'dan aldım. Bu da beş litre. Ee, elli bir elli iki euro olması lazım. Genelde zaten beş litrelik e, jant temizleyiciler elli euro civarında oluyor. Litresi on euro civarında oluyor. Bir de evet, genel temizleyici Koch Chemie'nin Green Star'ı var. Bu e, genel bir temizleyici arkadaşlar. Bunu temizleyeceğimiz alana göre seyrelterek kullanıyoruz. Jantlar için fazla seyreltmeden bire üç veya bire beş oranında kullanacağız. Jantlarımız gördüğünüz gibi haftalardır yıkamıyorum video çekeceğim diye. Ee, şimdi netleyemiyormuş gimbal'ımız. Kameramanımız yeni olduğu için teknik özelliklere çok haiz değiliz. Gördüğünüz gibi jantlar e, rezalet durumda. Hepsi öyle, hepsi aynı. Şimdi bir jantları genel bir gösterelim abi. Ne durumdalar? Jantlarımız ne durumda? Reis çok sessiz olmana da gerek yok zaten ya. Ee,
Sadece seni aradığı için yapmıyor şu an.
dur, onu nasıl kapatıyorduk? Nine. Bu arada buradan tık tık, yani sen yönlendirebiliyorsun kamerayı.
Yapmıyor ama. La kardeşim şurayı çekeceğim.
Jantları gösterelim. Jantlarımız perişan halde. Ee, tesisatımızı, su tesisatımızı falan kurduk. Kameraya da arkamızı dönüyorum. Olmuyor. Oraları keseceğim. Jantlar. Benim jantlar tabi burada logolar vardı arkadaşlar. Ee, sağ olsun benim disklerle frenlerin balatalarını değiştiren arkadaş ne sıktıysa artık ona bilmiyorum. Kamera çapraz.
Ben yapmıyorum.
<laughs> Kamera. Allah Allah. Ha, şimdi düz. <laughs> Yine döndü. Ha, şimdi düzüz. Gimbal bayağı özellikli ya. Öğren, öğrensem müthiş alet. Ee, balataları değiştiren, fren disklerini değiştiren arkadaş sağ olsun. Ee, bunları nasıl başardıysa kapağın üst kaplaması gitti. Jantlar bu şekilde. Abi istersen biraz daha yakından gösterelim çünkü öncesi sonrası videosu yapacağım. Ürün karşılaştıracağız.
Evet, ben ürünleri hazırlıyorum arkada ve e, uygulamaya başlıyoruz birazdan. Kapat. Geldik. Tabii ki benim göz bebeğim Sonax. Sonax'ımızı açtık. İçi temiz. Sonax'ımızdan bir miktar döktük. Evet. Hoppa. Sen çekiyorsun buraları. Kapatmadın. Okey. Evet, bu köpük yapan bir e, ürün değil elimdeki. Şimdi Sonax'ı uygulayacağız. Sonra şu küçük olanla Würth'ü uygulayacağım. Daha sonra Würth'ten sonra onun içine şeyi koyacağız. Koch Chemie'yi koyacağız. Şimdi bu Sonax'tı. Sonax'ı S O olduğu için sol arka kapıya uyguluyorum. Lan oğlum. Allah Allah. Her rezilliğimi de çek. <laughs> Geldi Sonax. Benim derdim hobi yıkamacılarına ön yıkama yapmadan, elimizde fırçayla uygulamadan hangisi daha iyi sonuç verecek onu bulmak. Uyguladık. Sonax benim bu ürünler arasında. Würth'ü de denedim. Bu kadar iyi olmadığını biliyorum Würth'ün ama yine de beraber deneyeceğiz. Evet. Evet, Würth'ü de sol ön tekerde deneyelim. Sonax gördüğünüz gibi müthiş bir renk aldı. Rezillik. Heh. Biraz dibine az koyduğum için şu an çekmedi ama Evet. Şimdi biraz aldı. Bütün hepsini, koyduğumun hepsini içine dökeceğim.
Two thousand years later.
Evet. Bu da bitti. Şimdi bunu yıkıyorum ve hemen içine Koch Chemie'yi koyup geliyorum. <laughs> Müdürüm, kameramanlığı sevdin sen. Evet, yaklaşık dört yüze doldurduk. Bakalım. dört yüzde değil, üç yüz ellide. Biraz daha aldık. Evet. dört yüzden fazla olmuş. Döktük. Tamam. Üstünü Koch Chemie ile hallediyoruz. Burası bizim ofisin Werkstatt'ı. Tamirhanesi arkadaşlar. Evet. Tam dört yüzde ayarlayabilmişim. Geldik buraya. Şimdi neden Koch Chemie'yi çok yaptım? Çünkü ben bununla arabayı da ön yıkayacağım. Ee, bizim uçan şeyimiz şurada. Az önce uçtu. Aldık. İçi tozlanmış. Üfledik gitti. Evet. yüz yüz on mililitre kadar içine koyduk. Bunu hem jantlara hem de arabanın geneline sıkacağım. Sonra da arabayı durulayacağız arkadaşlar. Bunu iki janta ve merak ettiğim ürün aslında benim buydu zaten. Bunu daha önce hiç kullanmamıştım. Geldik. Evet, tam beş yüz mililitre. Bu jantları da göster istersen abi. Rezalet. Jantlarımız aynı.
Evet. Koch Chemie'yi dört yüz mililitre su, yüz mililitre kendisi olacak şekilde karıştırdık. Bütün arabaya bunu uygulayacağım şimdi. Sonucu ben de çok merak ediyorum. Bunu pompalı da deneseydik kendinden böyle sıkmakla uğraşmazdık. Ama işte
İnsan şu şeyin de iş özelliği var.
neyin?
Yıkama aleti.
Kafası gerekiyordur. Ha yo, arkasında onun şeyi var.
Yo, arkasında bir şey var.
Aa evet, olabilir. O da artık bir dahaki videoya müdürüm. Evet arkadaşlar. Sıktık olduğu kadar. Biraz acemiliğimiz oldu. Kullandığımız malzemeleri hep ilk defa kullandığım için e, verimli kullanamadım. O spreyi çöpe atacağım. Anca çiçek sularsınız onunla. Başka da bir işe yaramaz. Evet. Ee, müdürüm istersen gösterelim. Kazanan çok belli. Aslında. Sonax aralarında en pahalıya gelen ama gerçekten parasını hak ettiğini düşünüyorum. Bu Sonax'ın hiçbir şekilde fırçalamadan sadece sıktığımız haliyle oluşan temizlik durumu.
Bu taraftaki bu Würth gördüğünüz gibi aslında küçük lekeleri çıkartmadı. Buradaki noktaları hala jantın üzerinde görebiliyoruz. Şuraları ee, çıkartmadı. Ovalamak gerekecektir. Würth'ü kullanırken ovalamak gerekecektir. Koch Chemie'ninkiler ise bu şekilde. Aslında Würth'ten çok farklı değil. Ee, ama biraz daha kötü diyebiliriz belki. Belki de ben uygulayamadığım için. Çünkü normalde Koch Chemie'yi köpük yapıcıyla uygulamamız lazımdı arkadaşlar. Ben maalesef öyle bir ürün alamadım. Bu hafta spontan bir video gelişti. Ee, jant kapaklarının şu logolarını tabii ki rezalet durumda değişmesi lazım. Tanesi yirmi euro. Amazon'da baktım. dört tanesi seksen euro.
AliExpress diye bir şey var.
Ee, sahtelerle işim yok. <laughs> Sahte. İyi yaşa. Evet, arabamız bu şekilde. Şimdi arabayı hemen hızlıca bir sileceğim. Ee, bir sonraki videoda ön tarafta şurada bir tamiri gerektiren bir kısmımız var arkadaşlar. Şurası. Ee, burada darbeyi yedi nokta olan yerden darbe yedi. Daha sonradan boya zamanla kalktı. Ee, bir ürün aldım. Boya tamir ürünü. Bununla beraber bir sonraki videoda da bunun tamirini yapacağız. Evet. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İkinci videom. Ee, biraz özensiz oldu belki ama belki montajda kurtarırız. Bilemiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.